Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de Çince'ye devam ediyoruz.
Edelim hocam.
Biliyor musun Tonguç, Çinliler de aynı bizim Türkler gibi selamlaşmayı çok seviyorlar. Onlar da birbirine merhaba diyorlar. Onlar da birbirine teşekkür ediyorlar.
Hadi be. Onlar da konuşabiliyor yani.
Onlar da konuşuyorlar Tonguç.
Hocam öyle sesler çıkartıyorlar.
Hatta onlar
Taka tuka taka falan. Onlar hani ses değil yani.
tabii ses değil. Onların bir anlamı var Tonguç. Ve çok saygılı insanlar da Tonguç birbirlerine.
Ha. Mesela ne diyorlar hocam?
Mesela Tonguç, biz merha sen merhaba derken Çince ni hao diyorsun değil mi?
Ni hao diyorum.
Ama onlar büyüklerine ni hao demiyorlar. Büyüklerine daha saygılı olması için nin hao diyorlar Tonguç.
Ha, o zaman hocam ben size bir şey söylemek istiyorum.
Tabii Tonguç buyur.
Nin hao.
Ni hao Tonguç. Ben sana ni hao diyorum.
O zaman siz bana saygısızlık yaptınız.
Sen bana hoca olduğum için aynen.
O yüzden bu ders işlemiyorum ben, gidiyorum yani.
Ay, o, Tonguç, nin hao, nin hao diyeceksin Tonguç.
Lütfen, nasıl bir saygısızlık? Ni hao denir mi ya? Ha, teşekkürler hocam, sağ olun.
Ben Laoşi'yim Tonguç.
Lavaş mısınız hocam?
Laoşi'yim Tonguç. Yani öğret beni yiyebilirsin Tonguç.
Sizi yiyebilir miyim hocam yani?
Ama önce Çince'yi yememiz lazım Tonguç.
E, <laughs> evet hocam, Çince yiyelim.
Laoşi öğretmen demek.
La, tamam hocam, lavaş.
Laoşi ben Laoşi'yim Tonguç.
Ha, siz o zaman lavaşisiniz hocam. Siz lavaşi misiniz hocam?
Evet ben Laoşi'yim Tonguç.
<laughs> Küfür gibi hocam, ne biçim lavaşi misiniz?
Evet Tonguç. Sen Çin Çin karate filmlerini, kung filmlerini izliyor musun Tonguç?
Hocam izliyorum, orada genellikle şey yapıyorlar. Birbirleriyle kavga ediyorlar.
Çinli Çinli ustalar var değil mi?
Evet hocam.
Böyle bir sürü öğrencileri var tapınak gibi bir yerde. Bu Laoşilar Tonguç. İşte biz bu hocalara Laoşi diyoruz Tonguç.
Ha, lavaşiler.
Laoşi diyoruz. Onlar da öğrencilerini siz derken Niman diyor Tonguç.
Niemann. Anladım hocam.
Evet Tonguç. Onlar Niman diyorlar Tonguç.
Hocam o zaman ben size bir şey söyleyeyim. Laoshi.
Niman, Ni, Nin Hao Tonguç.
Teşekkür hocam. Ni, Nin hao, Nin hao Laoshi.
Evet. Ni Hao, Ni Hao Tonguç. Sen ben Laoşi'ysem sen de Şueşank'sın Tonguç.
<laughs> Bir dakika, ben Laoşi'ysem <laughs> ya siz Laoşi'siniz, ben Şueşank mıyım hocam?
Sen de Şueşank'sın Tonguç. Evet Tonguç.
Daha kötüymüş hocam ya benimki.
Evet, Şueşank öğrenci demek Çince Tonguç.
<laughs> Ha, Şueşank.
Tabii Şueşank. Ben Laoşi'yim, sen Şueşank'sın Tonguç.
Tamam. Hocam, hocam ne, birbirimize küfür mü ediyoruz? Kelime mi söylüyoruz?
Ama bunlar Çince çok önemli kelimeler Tonguç.
Anladım hocam. La, o zaman Laoshi hocam.
Şueşank Tonguç.
Teşekkürler hocam.
Şiye şiye diyeceksin Tonguç.
Ha, şiye şiye.
Şiye şiye. Ben de sana bu kıçı diyorum Tonguç.
Ne diyorsunuz hocam, gözünüzü seveyim. <laughs> Ne diyor?
<laughs> Ben sana bu kıçı diyorum yani.
Bu kıçı mı, ne diyorsunuz hocam?
Bu kıçı e, rica ederim demek Tonguç.
Oha hocam, nasıl ha? Ha, şiye şiye hocam.
Tabii tabii. Yani sen nasıl birisine teşekkür ederim, rica ederim diyorsan o da Çinler de şiye şiye diyorlar.
Bu kıçı.
Bu kıçı diyorlar Tonguç.
Ay hocam, terbiyesiz bir şey. Hocam bir şey söyleyeyim. Biz, ben size hocam bir cümle kurayım hocam.
Ama onun için tabii Tonguç.
Nin hao laoshi.
O ni hao şueşang.
Ee, aa hocam süper oldu ya.
Süper Tonguç, sen söktün bu olayı ya.
Şiye şiye hocam.
Bu kaçı Tonguç.
Ya yapmayın şunu hocam, şunu söylemeyin.
Sen acayip bir şeysin Tonguç. Acayip bir şeysin.
Bu kıçı mı?
Bu kaçı Tonguç.
Bu kıçı. Allah Allah, ne garip şeyler ya.
Evet Tonguç. Tabii annemize babamıza Tonguç böyle samimi davranmıyor.
Kı
Yani bu kadar resmi davranmıyoruz.
ne diyoruz hocam?
Onlara, onlara ni hao diyebiliyoruz Tonguç.
Ana baba diyoruz yani.
Ana baba diyoruz. Ama çok ilginçtir Tonguç. Aslında sen doğduğundan beri Çince'yi konuşuyorsun Tonguç, farkında değilsin.
Oo, ne yapıyorum?
Da doğduğundan beri bir Çince kelime biliyorsun. O da baba kelimesi Tonguç.
Oo, gerçekten mi?
Evet Tonguç, yani Çince'de ve Türkçe'de Çin, Çinler de Çinli çocuklar da kendi babalarına baba diyorlar Tonguç.
Baba. Onlar da ilk başta baba diyorlar yani.
Evet Tonguç. Ay, onlar da baba diyor. Yani Çince baba demek baba demek Tonguç.
Hocam ben biliyor musunuz? İlk başta baba demişim, ana dememişim.
Ha, onlar, onlar da annelerine mama diyorlar Tonguç.
Ah mama, ha mama veriyor anneleri.
Mama, aynen mama veriyor gibi düşünebilirsin.
Alan ne çıkarcı çocuklarmış bu Çinliler ya.
Çok enteresan. Yani çok enteresan insanlar Tonguç.
Hemen mama mama bekliyor.
Bab, Çin, yani tekrar söylüyoruz. Çince baba baba demek. Anne mama demek.
Ha bu yazılışta da çok enteresan hocam.
Tabii tabii.
Çarpı çarpı gözler falan kaymış.
Evet, evet, evet. Bunlar kendi Çin harfleri bu şekilde Tonguç.
Anladım hocam.
Evet Tonguç. Peki Tonguç, <clears throat> Çinli bir arkadaşım var ve bunu kızdırdın.
Evet.
Bu, buna kötü bir şey yaptın Tonguç.
Tamam hocam.
Bu sefer Çinli arkadaşına ne dersin Tonguç? Özür dilersin ondan değil mi?
Ee, pardon kardeşlerim, hani e, şeyim varsa affola derim yani.
Affe, affedersin kardeş ama onlar onlar Çinliler duybuçi diyorlar.
Affedersin kardeş.
Özür dilerim, affedersiniz diyorlar.
Ha duy hocam duy buçi o zaman size.
Duybuçi. Mesela bunlar çok çok kibar insan oldukları için böyle sana öte git işte affedersin.
Duy buçi. Bu kıçı.
Ve sürekli öyle demiyorlar ama böyle kötü bir şey yaptıklarını hissettiklerinde duybuçi diyorlar.
Hadi oradan çık git falan demiyorlar yani. Duy buçi hocam, tamam.
Evet, sen de karşılıkla Mei Guanxi diyorsun Tonguç.
Ne demek hocam bu?
Mei Guanxi de affedersin önemli değil demek Tonguç.
Ha, affedersin. Tamam.
Affedersin önemli değil demek Tonguç.
Hocam o zaman bir diyalog yapabilir miyiz?
Tabii Tonguç.
Duy buçi.
Mei Guanxi.
Ee, hocam siz bana duy buçi dersiniz.
Duybuçi.
Mei guanxi.
Süper Tonguç. Sen bu olayı bu kaçı Tonguç.
Hocam şiye şiye. Teşekkürler hocam. Hocam gerçekten şiye şiye mükemmel.
Sen bu sen bu Çince'yi gerçekten sök- söktün Tonguç. Esas ben sana şey şey diyorum Tonguç.
Hocam Çin'e gidip bütün Çin'in ihracatını tek başıma yapacağım hocam.
Evet, sana inanıyorum Tonguç. Ve Tonguç arkadaşınla özür dilediniz, barıştınız, arkadaşına sarıldınız ve güle güle diyorsun Tonguç.
Nasıl diyoruz? Bye bye diyorum.
Onda onda zaiçen diyorsun Tonguç.
Ha, zaiçiyen.
Zaiçen. Belki Çince'deki en önemli kelimelerden bir tanesi budur Tonguç.
E, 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 goodbye mi demek hocam? Bye bye.
Evet, güle güle demek. Bye bye demek Tonguç.
Aa, zaiçiyen.
Zaiçen, zaiçen diyoruz.
Hocam o zaman zaiçiyen, zaiçiyen.
Zaiçen.
Zaiçiyen e, Laoshi.
Zaiçen şueşang diyoruz Tonguç.
Ya bana küfür mü diyorsunuz anlamıyorum.
Sen ama bu Çin, Çinler böyle Tonguç.
Dubuçi falan.
Çok acayip insanlar.
Bukıçı falan öyle.
Ve ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz Tonguç.
Tamam hocam, tamam.
Ve video bombardımanımız devam ediyor. Ee, aynı şekilde videolarımızı, bir önceki videomuzu ve bir sonraki videomuzu izliyoruz.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Facebook'tan beğeniyoruz ve abone oluyoruz.
Teşekkürler hocam, sağ olun.